Tarık Akan kimdir? Tarık Akan, asıl adı Tahsin Tarık Üregil'dir. on üç Aralık bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da bir abla ve bir ağabeyden sonra üçüncü çocuk olarak doğdu. Aslen Gümüşhane kökenlidir. Tarık Akan, subay olan babası Yaşar Bey'in görevi nedeniyle Erzurum Dumlupınar İlkokulu'nda başladığı ilkokulu Kayseri'de bitirdi, babasının emekliliği ile İstanbul'a, Bakırköy'e geldiler. Orta ve liseyi Bakırköy'de bitirdi. Yıldız Teknik Üniversitesi, Makine Yüksek Mühendisliği'nde okudu, ardından Gazetecilik Yüksekokulu'na girdi ve mezun oldu. Sinemaya geçmeden önce Bakırköy plajlarında can kurtaranlık, sokaklarında ise işportacılık yaptı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses Dergisi'nin açtığı Sinema Artist Yarışması'nı kazanarak bin dokuz yüz yetmiş birde ilk filmi Solan Bir Yaprak Gibi ile sinemaya geçti ve Tarık Akan adını aldı. bin dokuz yüz yetmiş ila bin dokuz yüz yetmiş beş arası Tarık Akan'ın yılda on iki film çektiği dönemdi. Emel Sayın'la Mavi Boncuk, U, Hülya Koçyiğit'le Sev Kardeşim, İ, Hale Soygazi ile Gece Kuşu Zehra, Y, Hababam Sınıfı,'nı bu yıllarda çekti. Sonra, Değişirken Yok Olmayı göze aldı ve mesajı olan filmler yapmaya karar verdi. Bu kararın ilk ürünü Nehir, onu Cüneyt Arkın'la birlikte oynadığı Maden, Sürü, Yol, Kanal gibi filmler izledi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında askerlik görevini yedek subay olarak Denizli'de yaptı. Tarık Akan, bin dokuz yüz doksan birden beri Bakırköy Taş Mektep'in ilkokulunun ortaklarından birisidir. Aziz Nesin'in vefatından sonra görevini devir alan oğlu Ali Esin'den vakıf başkanlığını devir aldı. Sinemacılığın kötü gittiği bin dokuz yüz yetmiş beş ila bin dokuz yüz seksenli yıllarda ticari taksi alarak kiralama sistemi ile ticarete devam etti. Tarık Akan, on iki Eylül'de on iki yılla yargılanmış ancak iki nokta beş ay hücre hapsi cezası almıştı. iki bin iki yılında, Anne Kafamda Bit Var isimli bir kitap çıkarmıştır. Kitabında on iki Eylül darbesinden sonra yaşadıklarını kaleme aldı. Evlilikleri, yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen altıda Yasemin Erkut'la evlendi. Bu evlilikten Barış Zeki ve ikiz olan Yaşar Özgür'le Özlem adlarında üç çocuğu oldu. on altı Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz Haziran'ında eşinden boşandı. Daha sonra balerin Acun Günay'la nikahsız bir beraberlik yaşadı. Yazları fırsat bulduğunda Bodrum Akyarlar'da Manço Kulüp yanında taştan bir Rum evini restore edip dostlarını da ağırladığı bir yazlık haline getirdi. iki bin on beş yılında akciğer kanserine yakalandı. Tedavilerini olan Tarık Akan, Bodrum'daki evinde yaşamaya devam etti. on altı Eylül iki bin on altı Cuma sabahı akciğer kanseri sebebiyle altmış yedi yaşında yaşama veda etti.